Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle beraber GTA Türk City'de 7 yıldız aranırsak ne olur bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu kimse çekmedi arkadaşlar. Bu dünyada bu videoyu ilk çeken biziz. Video açısından anlayacağınız gibi. Size önemli bir şey söylemeyi unutmadan söyleyeyim. Eğer daha fazla bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Bu videoda GTA Türk City'de 7 yıldız aranma seviyesine çıkacağız. Yanlış duymadınız. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Silahlarımızı yazalım. Nokta toz yazdık zaten. Şöyle herkesi bir tarayalım minigunla. Evet, ilk yıldız oldu. İkinci yıldız oldu. Evet, şu polisi de öldürelim. Ambulans geliyor. Ambulansı da patlatmamız lazım. Oo, 4 yıldız yaptık hemen. GTA Türk'te ölmek yok. Evet, 4 yıldız oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, unutmazsam bu modun linkini videonun açıklama kısmına vereceğim. Oradan indirebilirsiniz modu. Evet, 5 yıldız oldu arkadaşlar. Şu polis abimizi de öldürelim. Evet, helikopter geldi gördüğünüz gibi. Şimdi helikopteri paramparça etmemiz lazım. Oo, ama da sağlammış bu helikopter ya. Evet, 5 yıldız oldu. Dur, şöyle yapalım da. Ha, tamam. 5 yıldız oldu. Hadi oğlum 6 yıldız yap ya. Oğlum 6 yıldız olmadı. Lan oğlum mermi bitti ya. Şöyle atlayalım mermiyi. Ha, bu kadar yeter. Evet, 6 yıldız dolaştık. Şunu kilitleyeyim de bir sakatlık çıkmasın. O 6 yıldızda zaten tank geliyor biliyorsunuz.
Şimdi oğlum araba düşürme modu var tabi bu. Lan oğlum. Ha ben bilmiyormuşum, tamam. Lan çık oğlum şundan. Çık çık. Evet, gördüğünüz gibi. 6 yıldız hala. 7 yıldız yapmaya çalışıyoruz. Şu dayıyı da öldürelim. Ha 143 oldu gördüğünüz gibi. O evet 7 yıldız oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım 7 yıldızda başımıza ne geliyor. Oo Hunter uçağı geliyor arkadaşlar. Bakın 7 yıldızda Hunter uçağı geliyormuş. Lan oğlum tank bizi ezdi ya. Evet, GTA TÜRK'TE 7 yıldız böyle yapılır arkadaşlar. Dediğim gibi unutmazsam videonun alt açıklama kısmında modun linkini vereceğim. Oradan alıp yükleyebilirsiniz. Neyse bu kadar kaslanmak yeter. Teslim olalım. Şöyle teslim olalım abi. Evet, gördüğünüz gibi GTA TÜRK'TE 7 yıldız yaptık. Videoyu hemen mi bitireceğim? Hayır, hemen bitirmeyeceğim. Biraz troll yapalım. Müzikleri kapatıyoruz. Hemen. Çünkü onların hepsi telifli. Pardon, uçamadık. Evet, GTA TÜRK'TE 7 yıldız böyle yapılır arkadaşlar işte. Evet, gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar size GTA Türk'ün özelliklerini anlatalım. Birincisi canınız gitmiyor ya. Bakın yukarı tuşuna basın ve sağ tık yaptığınız zaman motor geliyor. Motor geliyor arkadaşlar. Ve motora bindik ya. Asla düşmezsiniz motordan. Bakın çarpıyorum ve düşmüyorum.
Thanks, nice one.
Motordan hiçbir şekilde düşmezsiniz. Mesela polis peşinizde diyelim ki.
Bu arabaya bindik ya. Normalde arabalar, bakın arkadaşlar. Şu araba patlıyor ama bu arabaya bindik. Bu araba artık patlamıyor. Araca binerseniz aracınız bir daha patlamaz. Müzikleri kapatalım. Evet. Diyelim ki polis peşinizde arkadaşlar. Mesela polis dur, dur, dur. Bakın polis kapınızı açamıyor gördüğünüz gibi. Bir de başka bir olay daha var. Ya da dur, hızlıca şöyle yapayım. Bakın aracınız ters döndü ya. Normalde patlar ama GTA Türk'te patlamaz. Tekrar düz oluyor ama tekrar düz oldu ve bagajı açılıyor. Şimdi göstereceğim başka bir şey var mı? Bir şehirden bir şehre gitmek mi istediniz? Hemen artıya basın arkadaşlar. Uçun. Pardon, uçamadık. Caps Lock'a basılı tutun. Ve gördüğünüz gibi bu şehirden bu şehre. Motorla deneyin arkadaşlar. Arabayla sakın denemeyin, düşersiniz öyle. Ha, deniz demişken aklıma bir şey daha geldi. Bakın Tommy arkadaşımız yüzebiliyor. Bildiğiniz gibi Vice City şehrindeki kimse yüzmeyi bilmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir adaya doğru gitmeye çalışın. O adanın içinden geçiyor. Buraya gri yere gelirsiniz. Böyle yapacaktır ve en sonunda şehre inecektir. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Müzikleri kapatalım. Başka neyi gösterebilirim? Neyse, video 10 dakika olsun, bitireceğim zaten. Ya da kaç dakika olduysa artık. Evet, GTA Türk'te gördüğünüz gibi. Mesela arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Buraya GTA Vice'da normalde giremiyorsunuz. Bakın GTA Türk'te buraya girebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta birkaç yer vardı ama onları göstermeyeceğim. Burayı satın alalım.
Hold on tight.
Evet, gördüğünüz gibi. Neyse. Videoyu bitirmek için oyunu çökertelim arkadaşlar.
Yeah, man, right? On up.
Şimdi ne yapacağız? Hemen uçacağız abi uzaya doğru ya da başka bir şeye doğru. Oyunumuz hata verdi arkadaşlar. Neyse, videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.